Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber maş fasulyesi salatası yapacağız. İlk duyan arkadaşlar için kısa bir özet geçelim. Maş fasulyesi Asya kökenli bir bitkidir. Ülkemizde Güneydoğu Anadolu'da, Toroslar'da ve Ege'de oldukça sık yetiştirilmektedir. Bütün marketlerde bulabileceğiniz küçük taneli, bakın yeşil yeşil küçük küçük taneleri olan bir fasulye türüdür. Dilerseniz siz de hazırsanız bu bilgiden sonra hemen malzemelere geçelim. Öncelikle ne yapacağız? Bol yeşillikle buluşturacağız salatamızı. Bunun için yarım demet maydanoz, yarım demet dereotu, yarım demet yeşil soğan, 2 adet közlenmiş kırmızı biber, 5 adet salatalık turşusu ve tabii ki mısır, konserve mısır kullanacağız. Sosu için de yarım limon, 1 yemek kaşığı nar ekşisi ve yarım çay bardağı zeytinyağı kullanabiliriz. Hemen ne yapıyoruz? Hiç vakit kaybetmeyelim. Maydanoz, dereotu ve yeşil soğanımı ben önceden bol suda yıkadım. İnce ince doğradım. Ardından salatalık turşumu, közlenmiş kırmızı biberimi ilave ediyorum. Son derece lezzetli, özellikle değişik tatlar isteyen arkadaşlarımız için denenmesi gereken bir tarif. Ve bir kutu mısır konservemi de ilave ettim. Hiç karıştırmayacağım. Sosunu hazırlayalım. Ne demiştim? Nar ekşisi, yarım limon. Ben zeytinyağını biraz bol tutuyorum çünkü salatalara oldukça yakıştığını düşünüyorum. Yarım limon suyu iyice karıştıralım, eritelim. İyice eridiğinden emin olalım. İçerisine ilave edelim sosumuzu. Evet, nar ekşimiz de iyice karıştı. İlave ediyorum. Tabii ki tuzumuzu da ilave ettikten sonra karıştıralım. Hemen tüketmeyecekseniz, ana yemeğinizin yanında diğer yemekler hazır değilse lütfen tuzunu katmayalım. Çünkü salatamız sulanabilir. Evet, iyice karıştıralım. Yağına, limonuna, tuzuna baktıktan sonra servis tabağına alabiliriz. Evet, salatamızı servis tabağına aldık. Muhteşem bir lezzet, asla vazgeçilemeyecek, bambaşka salata sevenler için muhakkak denenmesi gereken bir tarifi paylaştık bugün sizlerle. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Yorum ve önerileriniz benim için çok kıymetli. Lütfen belirtin, isteklerinizi belirtin. Ne düşünüyorsanız ben harf harfine yerine getirmeye çalışacağım. Bambaşka tariflerde muhakkak görüşeceğiz. Diğer tariflerde maş fasulyesinden daha neler yapabiliriz hep beraber paylaşacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.